Bütün bu oyunlara karşı milletimizi bir kılsın, iri kılsın, diri kılsın. Cumhuriyetimizin 100. yılına yürüyoruz. 3 gün önce Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Şimdi de Demokrasi Bayramımızı kutluyoruz. Mübarek olsun. Ankaralılar, bütün Türkiye ayakta. Ama bütün Türkiye adına başkent ayakta, başkent dipdiri, başkent milleti temsil ediyor. Aziz Ankaralılar, genel merkezde kardeşleriniz, kardeşlerimiz, gönüldaşlarımız saatlerdir soğukta bekliyorlar. O alanı terk etmediler, sizler de burayı terk etmediniz. İnşallah daha nice güzel günlerle beraber olacağız. 2019'a hep beraber yürüyeceğiz. Biz böyle yüreği gür, sesi gür, imanı gür, irfanı gür, Ankaralılara.
Da gördü, tespit etti. Ülkenin istikrarına katkı sunan bir politika izleyemedi.
Evet.
Her üç lider için de bunu söyleyebiliriz. 1 Kasım'da tek başına ülkeyi yönetme iradesini, anahtarını AK Parti'ye hem de tartışmasız biçimde, çok net tartışmasız biçimde verdi. Bu son 2 yıllık bence fetret döneminin de sonu ve yeni Türkiye'nin gerçekten başlangıcı anlamına geliyor.
Evet, yeni Türkiye deyince zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan akla geliyor. Erol Bey'le bu konuda konuşmaya devam edelim. Bir yandan yine soru aynı. Bu kez sandıkta seçmen ne mesaj verdi diye. Neden Erdoğan'a getirdim sözü? Çünkü bu seçim düzleminde AK Parti'den bahsediyoruz. AK Parti birinci parti ama 7 Haziran'dan önce olduğu gibi 7 Haziran'dan sonra ve 1 Kasım'dan önce de en çok Erdoğan eleştirildi muhalefet tarafından. Sanki Erdoğan seçime girecekmiş gibi. Bunun bir karşılığı vardı, o mu beklendi? Çok kısa kısa isteyeceğim çünkü ilerleyen dakikalarda bunu açacağım ama en çok merak ettiğim halk bu kez sandıkta ne mesaj verdi?
AK Parti kurulduğundan beri iki tane çok yüksek oyu var. Birisi 2007 oyları %49. Güzel bir tevafuk. Bugünkü oylarda %49. 2011'in %49'un anlamı şuydu. O zaman
Kurulum ayarlarına mı dönüldü yani?
biraz öyle ama daha konjektürel anlamı, şöyle bir anlamı vardı. 2011 çözüm sürecinin başladığı bir dönemdi ve millet dedi ki bu problemi çöz. Ben senin arkanda %49'luk bir oy oranını koyuyorum. Bu sorunu çöz. Terör bitsin, kan akmasın, cenazeler gelmesin. Türkiye'nin 100 yıllık bir sorunu var. Bu sorunu çöz dedi ve büyük bir destek olarak verdi.
Şimdiki anlamı ise %49'un teröre hayır. Yani dün çözüme evet diyen %49'luk çoğunluk bugün de teröre hayır diyerek tekrar hükümetin arkasında, AK Parti'nin arkasında Davutoğlu'nun ve Sayın Tayyip Erdoğan'ın arkasında bir duruş ortaya koymuş oldu. Bunun yanında 7 Haziran'dan bu sonraki süreçte hiçbir şekilde koalisyona yanaşmayan MHP'ye, HDP ve CHP'ye de siz koalisyona hayır derseniz ben de size hayır derim anlamında bir protesto gösterdi. Aslında burada seçmenin HDP ve MHP'ye kırmızıya yakın bir sarı kart gösterdiğini söyleyebiliriz. Baraj altı kalsalardı kırmızı kart diyecektik ama kırmızıya yakın bir sarı kart, CHP'de sarı kart göstermiş oldu. Bunların dışında